Merhaba arkadaşlar ben Ercüment Hoca. Bugün hazırladığımız videomuz ev içinde kayınvalidenizle veya da kaynağınızla olan aranızdaki sorunun ortadan kalkması için yapılacak olan bir işlemdir. Şimdi nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi aynı zamanda e, kayınvalidenizin ya da kayın, kaynağınızın adını, doğum tarihini ve anne ismini yazalım buraya. Ev içinde herhangi bir yerde yüksek bir yer olması daha iyi olur. Saklayalım. 25-30 gün içinde ev içindeki huzursuzlukları tamamen ortadan kalkacaktır. Ayrıntılı profesyonel şekilde bilgi almak isterseniz de bana Whatsapp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem eşlerin arasındaki soğukluğu kaldırmak için olan bir işlemdir. Bu işlem Kürm Halk nefs halkla devam eder ve fethi halkla biter. Şimdi bu yapacağımız işlem kısa çarptı küçük bir işlemdir. Kısa sürede etki gösterebilecek olan bir işlem. Buraya adınızı, buraya doğum tarihinizi, buraya anne isminizi, buraya eşinizin adı, buraya doğum tarihi, buraya da annesinin ismi. Nokta koyduğum yerlere bilgileri yazıyorsunuz. Ve daha sonra bir telefoncudan ya da bilgisayardan fotoğrafçıdan bu hazırladığımız kağıdın ekran görüntüsünü alıp çıktısını alalım. Evin etrafındaki herhangi bir yere gömelim. Herhangi bir yere. Ee, aradan 20-25 gün geçtikten sonra etkilerini olumlu şekilde görecektir. Allah'a emanet olun. Ayrıntılı bir bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp attım Altta numaralarım var. Orada ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar profesyonel şekilde yardımcı olmaya çalışıyorum. Merhaba arkadaşlar ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem evde huzursuzluk, sorun, problem ve bu tür şeylerin öne geçmek için olan bir işlemdir. Bu işlem yine her zamanki gibi 61 ayet dediğimiz ayetin farklı ayetleriyle yazılmaktadır. Ve bu işlem İbranice olarak yazılır. Ev içinde 20-25 gün içinde etkilerini gösteren bir işlemdir. Nokta koyduğum yerlere buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi Buraya da adınız, doğum tarihiniz ve anne isminiz yazıyorsunuz ve daha sonra bu kağıdı evinize yakın bir yere toprağa gömün. Aradan bir ay geçtikten sonra aile içinde huzuru, sorumsuzluğu, her şeyi göreceksiniz. Kısa süre içinde etkilerini görmeye başlarsınız. Ve ayrıntılı bir işlem yapmak isterseniz, profesyonelce yardım almak yardım olmak isterseniz de bana e, Whatsapp'tan ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar oradan da yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun.